Şimdi bir defa kendisini terör örgütüyle dengeye almaması lazım. Ne demek bu? Yani hem müzakere hem mücadele. Böyle bir şey yok. Bu şudur. Yani aynı düzleme geldiniz demektir. Hükümet böyle bir şey yapamaz. Yani bunun kararını vermeniz lazım. Eğer müzakere vesaire, bunu da tabii yüzünüze gözünüze bulaştırmadan ama sonuç alacak bir şekilde ve asla taviz vermeyecek şekilde bir şey yapılabilir. Ama bunun görünen kısmında, yani görünen kısmında 5000 kişi var. Bunlar bizim topraklarımızda, bizim hemen dibimizdeki arazilerde topraklarımızı tehdit ediyor.
Yani Kandil'e gitmemize gerek yok yani.
Kandil zaten siz bunu yapın, Kandil bir karargah. Yani Kandil'de en yoğun oldukları zaman kış aylarında. Şimdi bunlar hepsi şeyde, buradalar. Yani Kandil bir karargah gibidir. Ya Kandil'den gelenleri de sor, yani birçok defa sordum. Yani Kandil'de yalnız şu hava harekatları ile ilgili bir şey söyleyeyim. Bir 94-95'te bir hava harekatı yapıldı. Bilmiyorum hatırlıyor musunuz? 52 uçak gitti. 52 uçak. Mesela vuruldu, kırıldı, şudur budur. Ben Kandil'den sorgulamada iki kız oradaymış. Biz sorduk. Verdikleri cevap. Bir cephanelik, 3 ölü, 9 yaralı. Bu kadar. <laughs> Ya böyle yalan malan PKK sorgulaması söylüyor. Baştan robot gibilerdir. Yani aynı kaset gibi dönerler. Ama yani doyurunca, yani üstünü başını, kılık kıyafetini ayarlayın. Çünkü hepsi leş gibi kokuyor, hep bit içerisinde. Yani bu böyle yani. Ondan sonra banyo yapar, bilmem ne yaparlarsa çok doğal olarak çok dürüstçe ifade verirler. Bu işte kadar. Onun için bu havadan gitme falan filan, botlar basmadıktan sonra, botlar çamurlanmadıktan sonra, botlar kayalıklarda yarılmadıktan sonra gerisi lafı güzeldir. Bu şu. Efendim baskı altına alalım, şunu altına alalım, bunun altına alalım. Bunlar baştan mesela hava kuvvetleri o Balkaya Dağları, mesela ilk Eylül ayında, Eylül Balkaya Dağları'nda 28 Eylül hatta 93'te ben de hava kuvvetlerini kullandım. Çıktık. Efendim 1500 kişi var dediler, 1000 kişi var dedi. O dediler, bu dediler, işte kaç yıldır dağa çıkmıyor. Çıktık dağa, 43 kişi varmış. 28'in teçhizatı getirmişiz. Oradalar zaten. Yaralılar var. Ne oldu uçaklarda dedi. Uçaklarda. Biz dedi sizin uçaklar gelmeden, TC'nin uçakları gelmeden diyor. Aynen tabiri. Bir helikopterler diyor başlıyor. Helikopter üzerimize 2-3 tur atınca biz uçakların geleceğini anlarız. Mağaralara giriyoruz diyor. Mağaralar dediği de 150-200 metre dehliz.
Onların diyor gittiğini anlıyoruz, biz de çıkıyoruz. Bu kadar. Bu kadar. Bunu yani orada bu harekata katılan yüzlerce subay, asubay, binlerce asker hepsi biliyor. Görünen bir şey. Yani havadan bu iş olmaz. Bu gayri nizami harbi şeyi. Hava psikolojik olarak etkiler. Ama artık PKK bu işlere şey yaptı. Yani hava baskınlarına vesairelere falan alıştı.
Alıştı.
Ve yıllardır da yani kritik yerlerde, mesela Kandil gibi bir yerlerde çok güçlü tahkimatlar olduğunu değerlendiriyorum. Başka türlü mümkün değil yani. Yapmış.
Peki siyasi olarak ne yapılması lazım?
Siyasi olarak kesin kararla bir şu laf var. Bu da işi şeye sokuyor, sıkıntıya. Silahlı olmaz falan diye. Yani bu silahlı olmaz lafını en son söyleye söyleye herkes söyledi. Askeri de sivili de falan. Neden bunu söyleyen yani başbakanlar, cumhurbaşkanlarıyla konuştuğumuz zaman görüyorsunuz. En son geldiler, silahlı olmaz dediler bize diyorlar. Buradaki şey şu. Çok güçlü özel bir istihbarat, anti terör yani özel yapılanması, seçkin subay, astsubay ve askerlerle ve kesinlikle Amerika, İsrail, Almanya ve Kuzey Irak'taki o Bağdat ve Barzani'nin adamı durum budur. Bu iş bitecek. Aksi halde NATO'ya da bakarız, ticari ilişkilere de bakarız. Artık bıçak kemiğe dayandı değil, kemiği de parçaladı, öbür taraftan çıktı. Demediğiniz sürece bu iş sürüp gidecek. Tehlikeli olan şey şu, yani artık ısrarla öyle söylediği için bu yerel yönetimler ve özerklik meselesi, İmralı eve çıksın konusu ve anayasaya konulacak maddeler. İşi en çok tırmandıracak konular ve halkı da öfkelendirecek konular. Ben bu hükümetin ve bu partinin böyle yok ekonomik mesele, şu meselesi değil. Bu, bakınız, bu iş bu partiyi eritecek. Önümüzdeki günler içinde göreceksiniz. Yani ben bunu seziyorum ve görüyorum şu anda.
Peki yani şimdi şu yönde yani bir yan ya askeri kararlılık ya siyasi kararlılık. Şimdi mesela Oslo görüşmeleri yap.
İkisi de olsun. Yani siyasi kararlılık olmadan olmaz zaten.
Şimdi Oslo görüşmeleri yapıyorsunuz, siyasi çözüm arıyorsunuz. Sonra Oslo görüşmeleri sızınca birden o bıçak gibi kesiliyor. İmralı'yı devreye sokuyorsunuz, sonra o bıçak gibi kesiliyor. Yani sürekli böyle değişen politikalar.
Gel git yapıyor. Yani tahterevalli gibi. Ama şöyle, Şu olmadı. Herkes bilmiyor. Herkesin bildiğini ben sadece tekrar edeceğim. Bir, Oslo'da görüşen kim, şu gün, bu kim falan öyle bir şey yok falan diye bir sürü şeyler yapılmadı mı? Yani birbirlerine hakaret etmeler öyle değil mi meclistekiler? Öyle olmadı mı? İşte İmralı'dakiyle görüşme şu bu. Sonra iş başka şey. Ben hükümet görüşmedi, devlet mi? Devlet diye bir şey yok ki. Hükümet var. Bu ülke yani demokratik ülkelerde meclis var, hükümet var. Ordu var, hazine var, halk var, toprak var. Yani şimdi yani yok mok, yemin billah, hakaretler falan hatırlıyoruz yani. Ondan sonra evet, ondan sonra ben müsaade.
İspat edemeyen şerefsizdir.
Böyle olmaz. Ben yapmayın, yapılmasın demiyorum.
Peki. Peki paşam.
Ama şöyle, yüzünüze gözünüze bulaştırmayacaksınız bunları.
Peki paşam.
Oraya gönderdiğiniz adamlar, o konuşmalar nasıl sızıyor? Bir yere istihbarat örgütleri gidiyorsa, karşı
Şimdi bunu ya İngiltere sızdırdı, ya Amerika sızdırdı, ya da Türkiye, PKK sızdırdı herhalde.
hangisi sızdırdıysa, ama şöyle, mekan yanlış, aracılarınız yanlış, yanlış insanlara güvenmişsiniz. Ya bunu ne?
Hayır. Bunu şundan söylüyorum şimdi paşam. Bunu şundan söylüyorum. Şimdi
Ya Oslo'da niye görüşüyorsunuz? Mesela Oslo'ya niye gidiyor? Niye Oslo'ya gidiyor? Yani bir şey konuşacaksa söylüyorum. İlla konuşun falan demiyorum. Benim diplomatik olarak yani siyaset olarak yapılacak şey bizim müttefiklerimizle yapılması lazım.
Merkez ora, merkez.
Yanında da bir İsrail var. Bizim bu safhada bize en çok yardım olabilecek bir devlet var. İran.
papazız şu an adamlar.
İran. Neden? Şu eğer bir şey mesela Amerika ile İsrail'in İran nükleer üretim tesislerinin nasıl vurulacağını, hangi aşamada vurulacağını ve daha sonra gerekiyorsa harekatın hangi safhaları tatbik edileceğine dair Batı basından, Amerikan basından dahi sızan bilgiler askeri gözle baktığınızda evet bu böyle olur.
Peki şimdi paşam, böyle dediğiniz doğru da şimdi hükümet ne yapsın? İran'dan yana tavır aldı. İran'ı hoş tutmak için Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde İran lehine oy kullanan tek ülke olmayı göze aldı. Ama arkasına Amerika'nın tehdidini yedi. Şimdi İran'ı hoş tutmaya kalkışsak Amerika ve İsrail'le papaz oluyoruz. Bu sefer PKK'ya veya Türkiye'deki başka sorunlara onlar çomak sokmaya başladılar. İşte Amerika o zaman Türkiye'ye bir anda bütün kapıları kapadı. Amerika ile iyi geçinmeye çalışırsanız İran'la problem yaşıyorsunuz. Gerçi bizde de hata şu, birdenbire ilişkileri fazla bozuyoruz. Yani tamam Amerika istedi diye belki bazı şeyler yapılabilir.
Çabuk kızıyorsun, çabuk yani
Ama ne yapıyor yani?
sabun köpüğü gibi bir yerde çıkıyor bir anda bir saman alevi yani.
Şimdi bu sorun var olduğu müddetçe bu sorunu bugün İran kullanır, öbür gün Suriye kullanır, bir ara
Ama
Popülist olmayacağım, bu kadar basit.
hepsi birden kullanır, öbür Amerika kullanır, Almanya kullanır, gerekirse Japonya, Çin kullanır.
Kararlı olacağım.
Yani bu sorunu ortadan kaldırmak lazım diye düşünüyor herkes ve bu kesin. Ama şimdi siz de diyorsunuz ki ben 5.000 kişiyi 20.000 kişiyle ortadan kaldırırım.
ya bir dakika, bu askeri kızı, bu jandarmaya bağlı bir şey. Ha bu kime bağlı?
Şimdi
Bu yerel bir şey canım.
yerel bir şey de şimdi bakın bu kaçıncı Kürt isyanı?
Bunu Ya güzel değil.
Şimdi ya bu 5 bin kişinin tamamını öldürdük. Diyelim ki Avrupa'da 50 bin tane bunun sempatisi varsa o 50 bin, 55 binin de tamamını suikastla ortadan kaldırdık. Yenileri çıkacak. Yani bunu başka türlü bir çözümle...
Çıkartmayacaksınız yani niye çıkart? Ama gidin rahatlatın bölgeyi. Burada şu var. Ben bu 5000 kişi bu milletin canını sıkma sebebi şu anda silahlı 5000 kişi eylemleri.
Peki paşam, Türkiye üniter kalmak zorunda mıdır?
Ve biz de kaldıramayız. Ben yani bu milletin kültürü buna müsaade etmez. Yani şey kültürü de müsaade etmez. Yani genetik kültürü de müsaade etmez. Bakın
Niye Osmanlı eyaletler halinde yönetiliyor?
Osmanlı başka bir şey.
Bugün Amerika eyalet, Almanya eyalet, Rusya eyalet, yani
Onlar emperyalist. Sen ol, sen de ol.
Bu safhada hayır.
hangi safhada evet?
Bu safha yani şu dönemde kime kabul edeceksiniz? Bunu halka kabul ettirebilir misiniz? Siz burada mesela Habur açılımı.
Halkın bir bölümü Türkiye'yi bölünsün demeye başladı neredeyse.
Şimdi halk şöyle, şimdi hepsi değil, bir kısmı der.
Gitsinler oraya diyor.
Onu siz ona bakarsanız bir Kurtuluş Savaşı'nda da öyleydi. Kurtuluş Savaşı'nda da bu Anadolu dağlarında 36 bin asker kaçağı vardı. Siz Kurtuluş Savaşı'nı başlarken Fatih Bey kaç kişi Kurtuluş Savaşı'na dahil oldu? <clears throat> Atatürk Nutuk'ta dediği gibi ben telgrafla idare ettim İstiklal Harbi'ni dediğinde bütün yerel yönetimlere kimler katılıyorsa gönderin listeleyin Ankara'ya dediğinde ben ilçeleri biliyorum. İlçeleri. Rahmetli babam anlatırdı. Reis Bey derdi, belediye başkanı bir numaraya yazdı kendini. İkinci numaraya bir hafta ikinci adam bulamadı.
Adam aradı. Tabii, aynen öyle.
Bu her yerde böyleydi. Öyle olmadı ki. Olmadı ki öyle. Biz mesela bu şeylerle yaptık. Bu tekalüf-ü harbiyeler. Tabii. Tekalüf-ü harbiyeler niye çıktı? Atatürk niye yetkiyi bana verin dedi. Yani mecliste de yetki, Atatürk'e de yetkiyi vermek istemiyor. Yani yetkiyi vermezseniz komuta edemem dedi. Üst üste kanunlar, üst üste kanunlar. Ya İstiklal Harbi böyle hep beraber hepimiz hazırız şekliyle falan olmadı ki. Yani ama şu var. %20, %30, bilemedin %40 hep şey yani yurtsever. Bir de şu var. 10 yıl harp etmişiz biz. Bu bende ne çocuk kalmış, ne tarla kalmış, ne şey kalmış. Hepsi yetim öksüz. Atatürk Samsun'dan şeye giderken hatırlayınız. Havza'ya giderken otomobili durdurdu. Bir tane yaşlı bir adam çift sürüyor. Geldi. Dedi, siz dedi ne yapıyorsunuz? Düşman dedi şeye çıktı. İzmir'e çıktı. Hiç üstelemiyor da. Bizim devam ediyor efendim. Atatürk ısrar etti. Ben diyor, duymadınız mı benim dediğimi dedi. Ben adamcağız dedi. Bana bak paşam dedi. Dediğini duydum.
Şu öksüz yetim, bu gelinler, ben bunu yapmasam aç kalır. Sen bana bakma. Şu çiti görüyor musun dedi tarlanın. Ancak oraya gelince senin dediğini yaparım. Bu iş böyle yapılır.
Böyle.
Tabii bu yani Kurtuluş Savaşı'nda da öyle. Yani şimdi hani evet Güneydoğu'yu verelim. Bu ne kadar kolay bir şey. Güneydoğu'yu. Güneydoğu'yu vermekle bitecek mi? Bakın verme meselesi de çok değişik. Şimdi herkes her yerde yaşıyor.
Tabii.
Biz bu yangını kesinlikle söndürmemiz lazım. Yani burada yani ne Kürt şövenlik söker, ne Türk şövenlik söker. Yani bu ulusun insanları olarak biz bu topraklarda huzuru mutlaka sağlamalıyız. Mutlaka. Benim o söylediğim sadece Jandarma Genel Komutanlığı'na bağlı dağlarda, vadilerde, boğazlarda, dar geçitlerde, nehir hatlarında ve ormanlarda nasıl çarpışılır?
Yani sizin dediğiniz şu, ben ateşi söndüreyim,
Oydu benim söylediğim. Yani ben böyle istiyorsan 1 milyon asker götür Hakkari'ye, ne olacak?
ben ateşi söndüreyim, gerisini siyaset halletsin.
Ya görüşülsün. Gerisi bakılır nedir? Bizde mi eksik var, onlarda mı eksik var? Neyin nesi? Para ne, pul ne?
Ama o sonraki aşama.
Ya ama neden?
Önce bir ateşi söndüreyim.
Ya söndür, rahatla sen o zaman rahatsız olmayacaksın ki. Biz seninle program da yapmayacağız bu konuda.
Evet.
Bu kadar basit. Millet de 15 gündür 24 saat program yapmayacak.
Program yapacak.
Önüne yakalanır.
Aynen.
Gel terör uzmanı, gel o, gel bu, bilmem ne.
Şemdinli'de ne oluyor diye sormayacak. Şemdinli'den dolayı korkmayacak.
Bir tür masal dinlemeyecek millet.
Çukurca'dan dolayı demeyecek. Peki paşam, son soru. Vaktimizi de doldurduk ama benim yıllardır çok merak ettiğim bir şey var. Şimdi biz bu terör örgütünün lider kadrosunu hiçbir zaman bir şey yapamadık. İki tane elimize adam geçirebildik. Bir tanesi Şemdin Sakık, diğeri Abdullah Öcalan. Şemdin Sakık örgütten kendi nedenleriyle dışlanıp örgütten uzaklaştırıldıktan sonra geldiği Zaho'da bir şekilde Barzani tarafından bize teslim edildi.
Çok güzel. Ben söyleyecektim. Barzani teslim. Evet.
Barzani tarafından bize teslim edildi.
Doğru.
Diğeri de Amerika tarafından Kenya'da yakalandı, bize teslim edildi.
Kenya'da teslim. İkisi de yabancılar teslim. Doğru.
İkisi de yabancılar teslim etti.
Doğru. Doğru.
Barzani'ye de büyük ihtimalle Amerikalılar yardım ettiler o dönemde. Çünkü orada bir Amerikan karargahı da vardı biliyorsunuz.
Ya kıpırdayamaz ki orada.
Kıpırdayacak hali yoktu. Bizimkilere, Bordo Berelilere paket teslim yapıldı. Yani bizim Bordo Bereliler paket teslim alıyorlar. UPS gibi. Şimdi ben şunu merak ediyorum.
Doğru.
Amerika gidiyor Afganistan'da El-Kaide'nin liderinin yerini arıyor, tarıyor, marıyor falan filan, istihbarat buluyor. Geceleyin iki helikopter indiriyor. Giriyorlar içeri, kim varsa temizleyip alıp paketleyip götürüyorlar.
Bir de selam verip gidiyor.
Şimdi diyorsunuz ya işte şuraya gitmek zor, Kandil'e. Peki bunca bilgi, bunca istihbarat, bunca yıllık mücadele.
Ya zor diye bir şey yok yani.
Şimdi mesela bizim askerlerimiz niye gidip mesela atıyorum Murat Karayılan'ı. Murat Karayılan değil de Cemil Bayık'ı. Cemil Bayık değil de atıyorum Bahoz Erdal'ı. Birini Niye paketleyip getiremezler?
Bir paketleyip getirilebilir.
Niye getirmediler buraya kadar?
Yani önce bir siyasi irade lazım.
O 28 aydır ne bekliyoruz?
Bir, iki. Bunu yapacak elinizde bu iş için yapın bir örgüt ve uygun elemanlar olacak.
Yok mu yani? İşte onu diyorum yok mu yani?
İki, yani ben şimdi bunu yok diye kesip atılamaz.
Ya ben merak ettiğim yapamadılar bugüne kadar.
Ama yapamadıkları belli. Tabii isterler. Ama siyasi irade olmadan olmaz. Çünkü bu çok önemli. Bunu en iyi kim yapar?
Yani şimdi Genelkurmay gidip de Başbakan'a biz Cemil Bayık'ı yarın paketleyeceğiz veya Karayollara paketleyeceğiz derse karşı mı çıkacak?
Yok. O genelkurmayın işi değil.
Getirmeye mi gidecekler?
Yani onu öyle bir teklif yapamaz.
Niye?
Yani şöyle, böyle sizin sorduğunuz gibi sorabilir, dediğiniz gibi denebilir, yapılması gerektiği gibi diyebilir. Ama şu var. Bunu ya siz yaparsınız.
Amerika'da.
Ben yapamam artık 50 yaşındayım.
Hayır, yok. <laughs> 50 yaşta önemli değil. <laughs> Hayır, yani ya biz yaparız ya da yaptırtırız.
Yaptırtırız.
Yaptırtırız. Bunu her zaman yapacaklar vardır. Bu kadar.
Türk ordusunda.
Yok hayır.
Ha.
Ya biz yapacağız ya başka bir şey yapacağız yani. Bu işleri becerebilecek
Kiralık asker.
başka ülkelerin servislerine yaptırırız. Siz eğer o ülkelerle ilişkileri çok iyi şey yaparsanız, götürürseniz yani bu biraz alverdir.
Ya bu terör işi biraz dış politikaya çok yakın bağlantılı.
Direkt bağlı. Zaten bir yerde terör faaliyeti varsa kesinlikle dış desteği var. Dış desteği olmadan hiç ülkenin topraklarında silahlı bir faaliyet, ömürlü bir hayat yaşayamaz.
Ve bunca yıldır bunca silah, bunca şeylerden buluyorlar zaten.
Tabii. Ben yani kaynaklar konusunda hepimizin bildiği şeyler. Yani kaynaklar
Bir de kaynaklar çok çeşitli yani. Ellerinde her ülkeden malzeme var.
genelde şeydir yani. Eski Sovyetler, Çekoslovaklardan falan.
Eski Sovyet. Çünkü onlar piyasada daha rahat bol bulunduğu için.
Ay şöyle, Kuzey Irak'ta pazarları vardı. Tabii istediğiniz kadar alırdınız.
Peki paşam çok teşekkür ediyoruz. İnşallah siz de bu konularla ilgili program yapmayız da başka konularla ilgili program yaparız bir gün diye düşünüyorum ama galiba ömrümüz vefa etmeyecek.
Ama şöyle bir defa şöyle söyleyeyim. Çok zor. Mecburen yani şu pek Suriye meselesini şey yapmadık ama o tam şimdi burası şeydi. Yani Kuzey Irak kanserdi. Orada şey, yara oradan da açılmaya başladı. Oradan da açıldı. Şimdi Hakkari ve Şırnak dahil 340 kilometre.
Yayılıyor kanser.
Fatih Bey 340 kilometre.
Kanser yayılıyor.
900 de bu tarafta.
1200.
Yani
İran'ı da sayın bence.
İran şöyle. İran bir defa PKK'yı artık mesela diyelim Kuzey Irak'a gittiniz, diyelim Kandil'e gittiniz, diyelim Hakurk'a gittiniz. Hakurk'un arkası da biliyorsunuz İran.
Tabii tam köşede.
Tabii tabii İran. Aşağıya indiniz. Aşağı 110-140 kilometre. Kandil öyle böyle şey gibi falan değil. Çok uzak bir yerde Kandil.
Tabii uzakta.
Bir şey dağın üzerine. Yani Zagros dağları üzerine. Zagros dağları denilen 340 kilometre. Yani İranlara kadar. Ben bir şey söyleyeyim. Boşa çıkar operasyon. Neden? Hemen İran kabul edecektir. Tabii. Ve şu, İran kabul etmesiyle kalmaz. Daha önce de yaptığı gibi. Ve top ve havan atışına başlar bu tarafa.
Tabii bu tarafa.
Ve şey, serpme atar. Gelişigüzel. Yani sizi hedef göster. İran gerçekten yani devlet olarak, şimdi bakmayın siz rejimi falan böyle. Yani şeytana küre o ama şey yani bu şeye gittiğiniz zaman bunlar ataları ilk köprüyü yapan onlar.
Osmanlı'yı batıran İran'dır.
Yani hem İstanbul Boğazı'na hem Çanakkale Boğazı'na. Bunlar şeye kadar gittiler. 6000 gemiyle denizden de Yunanistan'a gittiler.
Yunanistan'a gitti.
Yani bunlar bu Persler, yani Persler bir tek İskender filminde gördüler falan filan böyle ordusunu.
Persler. Beladır.
İran'da bugün simitçiye gidin. Ömer Hayyam'dan, Sadi'den tabii.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Tabii. Bizde sor, bizde şey, Türkiye'nin en efendim uzun ırmağı neresi diyor? Tuna diyor. Sen eğitimi ne? Ben mühendis.
Tabii. İran öyle haybeci bir ülke değil.
Padişah. Yani burada İran'da da öyle birden restleşmeyin. Sonra illa görüşmeler şey mi olacak? Ankara'ya geldi. Herkes, bütün ajanslar. Tahran'a gitti. Bunun 100 tane yolu var.
Teşekkürler. Evet değerli izleyiciler, bu tatsız durumu Osman Pamukoğlu'yla konuştuk. Hem askeri hem siyasi yönünü dikkat çektiği bence en önemli nokta, mücadele yöntemlerini defalarca anlattı ama bu akşamki benim aklımda önemli kalan nokta dış ilişkilerin iç güvenliğe yansıyış biçimiyle ilgili açtığı yeni pencereydi. Dedi ki terörün bu denli hızlı tekrar yükselmesinde en önemli unsur İran unsurudur. İran kendi bölgesindeki kampları yeniden faaliyete geçirmese ve PKK'nın buradaki faaliyetlerine yeniden göz yumar, hatta belki teşvik eder hale gelmese PKK bu kadar rahat hareket edemezdi. PKK buradaki bir dörtgeni tamamen kontrolü altına aldı. Bunun arkasında İran'ın verdiği destek var. İran'ın kampları açması var dedi. Bu önemli bir tespit, önemli bir bilgi bana göre.
Oturalım.
Dileriz daha huzurlu günler yaşarız ancak yine Sayın Pamukoğlu'nun söylediği Ağustos sonuna kadar bu işler devam edecek, Eylül'de de devam edecek. Ekim'de geri çekilmeye başlayacaklar. Her zaman böyle olmuştur. Geri çekilme döneminde bunları yakalarsak yakalarız, vurursak vururuz, ortadan kaldırırsak kaldırırız. Yoksa geri çekildikleri zaman geçmiş olsun da dedi. Geçmiş tecrübelere dayanarak. Daha keyifli programlar, daha keyifli konularla karşınızda olmak istiyoruz ama ne yazık ki Türkiye'nin gündemi, bölgenin gündemi buna müsaade etmiyor. Haftaya inşallah görüşürüz. Bir terslik, bir sıkıntı olmazsa.